BARIŞ BRA. <laughs> Sesim kapalıymış.
Oo. Yok adam gibi yap.
BARIŞ BRA.
BARIŞ BRA.
Çat <laughs> diye.
Çağır. Yapma.
Ben de Jimmy yapayım.
Hadi hadi yok. BARIŞ BRA gir. Bunları da bu arada montajda kullanacağım.
Oğlum hayır bak yine istemediğim şeyler oluyor.
Kullanırım ben. BARIŞ BRA.
<laughs> Hayır.
<laughs> Kesin kullanacağım. Hadi hadi.
<laughs> Hayır.
Hadi yap şimdi.
İstemiyorum.
Hadi hadi girişimi yap.
S- şunu sıfırlar mısın? Şunu bir sıfırla.
Sıfırlamak yok hadi hadi.
BARIŞ BRA.
Merhaba oyun severler.
Yok baba.
BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün karşınızda harika bir klan sandığı açılımıyla birlikteyiz.
Evet.
Kaç tane klan sandığı açacağımı saymadım bile arkadaşlar. Çok fazla klan sandığı var ve yanımda kim var?
Saymadım. Jimmy.
<laughs> Jimmy.
Jimmy diye tanırlar.
Jimmy diye tanırlarmış arkadaşı.
Evet.
Ee, bugün benimle konuk oyuncu olarak <laughs> istiyorsan T C kimlik numaranı da söyle.
Can Bayrak. altmış yetmiş yedi.
<laughs>
<laughs>
Evet evet bugün sizlere harika bir sandık açılımı hazırladık.
Evet.
Ee, inşallah klan sandığının dışında da güzel sandıklar açacağız. Toplam üç yüz üç yüz elli tane sandık saydım ben.
Yapma. Yapma. Ses.
Bakalım üç yüz üç yüz elli sandık arasından herhalde iki üç tane efso düşer. Düşmezse Can
Düşerse sevincim var ama. Ronaldo sevinci yapacağım.
Ronaldo sevinci yapacak. Ben de ben de sizlere çıkmazsa artık zilleri takıp deli gibi oynarım.
Muuu yapacağım.
Hemen hızlı bir şekilde ilk önce e, benim hesabım bu, bildiğiniz hesabım ama bunu en sona bırakalım.
Açalım.
Heyecan oluyor. Benim için de heyecan oluyor. Hemen e, önce Jimmy'nin hesabından açmaya başlayalım sandıklarımızı. Evet oyun severler, şimdi Jimmy'nin hesabındayız. Bir tane altın sandık biriktirebilmiş, biriktire biriktire. Hemen hızlı bir şekilde kalan sandığını da açacağız.
Açalım.
Hadi söyle, altın sandıktan ne çıktı?
yüz doksan beş altın, beş mızraklı goblin, barbar kulübesi, domuz binicisi, şövalye.
Bir bok çıkmadı can.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Diğerlerinde tıklasana açılsın o dolana kadar.
<laughs> Hesapta diyor boş durmasın diyor.
<laughs> Tabii boş durmasın, çalışsın.
E tabi üç bin dokuz yüz otuz beş kupa zor. Hemen klan sandığını açalım. Efso hissettim.
Dur.
Oo yedi kart beyler.
bin altı yüz yirmi yedi altın. Hepsi benim.
yirmi yedi değil oğlum, yirmi.
Ne lan?
bin altı yüz yirmi yedi altın değil de bin altı yüz yirmi altında.
yirmi dedim ya, neyse.
Evet.
Milyon milyon ne ya? Buz ruhu.
Milyon.
Tesla.
Ama ancak sıradan atıyorlar.
Tesla'yı çok severim.
Bu da destansı.
Ampulü icat edenlerin arkasında evet.
Destansı bu. Ne çıkacak?
Mini Pekka.
Bence üç tane klon çıkacak.
Bence klon değil. Pekka.
Vallahi helal olsun hocam.
<laughs>
Adam hesabını öyle ezbere tanıyor ki bence Pekka dedi. Pekka çıktı.
Pekka abi ya lütfen.
Hocam isterseniz dördüncü seviye oluyor şu anda.
Kaç?
Dörde bir geçiyor.
Peki istiyor muyum?
Yok.
Hayır.
Hemen bir diğer hesabımıza geçelim. Evet oyuncular, benim ikinci hesabımdayım. Şimdi benim ikinci hesabımdan da hızlı bir şekilde açmak istediğim klan sandığını.
Aç.
Önce ücretsiz sandıkları Can söyleyecek.
seksen dört altın, iki taş, bir dev, on bir milyon çöp.
Çöp. Sesli.
seksen altı altın, iksir topladı, top,
Evet, iki yüz kırk altı.
iki yüz kırk altın, beş bombacı.
Bombacıyı biz öyle söylemiyoruz.
Bombacı.
Yes, bombacı. on dört milyon sürüsü, on beş iskelet.
Minyon sürüsü, iskeletler.
Sana bir işine yarar mı barbar kulübesi?
Yok.
Yaramıyor mu?
Yok.
iki yüz kırk iki altın, bir buz golemi.
Buz golemi, kraliyet roket, bombacı yok.
Bu arada zaten bu benim hesabım. yirmi yedi bombacı. Bombacıyı çok seviyoruz.
Devam edelim.
Klan sandığımı da açmak istiyorum hemen sizlerle birlikte.
Dur, ben açacağım bunu. Bunu ben açacağım.
Aç.
Elimin uğruyla. Söyler misin canım?
iki dart goblini.
Evet.
yirmi yedi milyon sürüsü.
Evet.
dört silah şok.
Evet.
yüz iki havan.
Havanda şey dövüyoruz ya.
yüz on iki şövalye.
Devam.
Destansı bu. Bence klon.
Ne gelir?
Klon.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Ne gibi duruyor biliyor musun bu? Ciddiyim, bu golem arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ah be!
Aa, çok da yakındın.
Bilemedim. <laughs> Çok da yakındım valla.
<laughs> Evet, evet. Bir diğer hesabımıza geçelim klan sandığımızı açmak için. Evet oyun severler, çok değerli dostumuz, ikimizin de klandan çok yakından tanıdığı ve sevdiğimiz arkadaşımız bizim için büyülü sandık biriktirmiş.
Rocky.
Rocky değil oğlum, Rookie. iki O U diye yazılıyor ya İngilizce'de. Rookie isimli kardeşimiz, benim de çok sevdiğim bir kardeşim.
Tamam.
Ee, önce neyi açalım? Bence büyülü sandığı, büyülü sandık <laughs> kart, kart isteyelim mi?
İlk önce kart isteyelim. <laughs> Önce kart isteyelim. Adamın işi görülsün.
Ee, ne isteyelim ki buna? Ama bence çarpma isteyelim. on iki yapacak çarpmayı bence. Altın olsa yapacak.
Ya bırakalım en iyisi, adam kendi yapsın.
<laughs> Bırakalım adamın adamını isteyecekse istesin.
Adam kendisi yapsın.
Ee, ben altın sandık, klan sandığı ve büyülü sandığı açma taraftarıyım.
Zaten başka yok.
Başka yok zaten. Yani sıralamayı söyledim.
Tamam.
on dört elit barbar, on yedi top, üç mega dal kavuk.
Büyülüğü bana bırakır mısın? Büyülüğü bana bırakır mısın?
Büyülüyü bırak şimdi. İlk önce klan sandığı. Al klan sandığını aç, büyülü benim.
Tamam.
Uzmanlık alanı benim.
Ne geldi bak, ne geldi bak.
Bombacı. Bombacı. yirmi sekiz iskeletler, buz golemi, dart goblini.
Evet ver.
Oo, elit barbarın on olacak Rookie kardeşim.
Ya Allah!
Aa dur, efsi olabilir bu. Beyler efsi olabilir ha.
Ben açarsam hepsi açarım yeğenim.
Aç bakayım.
Gözlerini kapat.
Gözlerimi kapattım.
Muuu!
Kanka sana yılın kıyağını yaptık. Yılın kıyağını.
Mu! Lan dans etmeyelim.
Teklimi vurdular, kanadımı kırdı.
Tamam çekil.
Kanka lav tadısını da bulduk ha.
Kim buldu?
Vallahi Jimmy'ye yat kalk dua et.
Jimmy diyorsun ha.
Harika bir sandık açılımı. Vallahi hocam benimkini de sen aç hocam.
Açarız.
Efsu açtı. Ben de büyülü sandığı açayım da bir şey çıkmasın.
Açarız.
Bizi geçecek lan adam, bizi geçecek. Bu ne efsuluk. Açalım büyülü sandığımızı. altı yüz kırk dokuz altın. Goblinlerimiz. üç Valkür. Buz golemi. yetmiş altı elit barbarın da on oldu kardeşim. on bir silahşör.
Elini çek.
Elimi çektim hocam, buyurun.
Bir efso daha açayım mı çocuğa?
Hadi aç lan.
Açayım mı?
Aç.
Bana biraz sıradan gibi geldi ama bu kart.
Bana da öyle geldi ama.
Açalım.
İki Efso iki. Adamın eli be, beyler adamın elinde bir şey var. Korktum valla, bak tüylerim diken. O zaman Efso.
Ben abi ben.
Kekliğimi vurdular kanadı.
Ya fatura diye sevmem.
Oğlum iki... <laughs> adam adam zevkten çıldıracak lan.
<laughs> İkide iki.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun sana. Öpücüklerim seninle. Evet, bir diğer oyundan arkadaşımın hesabından klan sandığını açacağım şimdi de.
Evet.
Hızlı bir şekilde klan sandığını açıyorum. <laughs> Vezir senin için geliyor.
Evet.
Kesin şey diyordu. Ya benimkini Can abi açsın.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey diyordu. altmış altı mızraklı goblin, on yedi üç silahşör. Destansımız ne gelir Can?
Sen busun.
<laughs>
Destansı golem gibi ya.
İki öfke geldi.
Öfke geldi.
Güzel. Hemen bir diğer hesabımıza geçelim. Sen sevda mısın yoksa? Her girdiğimizde bu şarkıyı söylüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Harika. <laughs> Evet mi oldu tepkim? Hemen hızlı bir şekilde bundan da açacağız. Hadi kardeşime de Efso.
Sen bu işi beceremiyorsun ama. Bana bırak.
Neden hocam?
Bana bırak. Devam et, şu altını aç bakalım. Tamam.
Destansı buldum hocam altından hocam.
Vallahi bravo. Devam edelim.
Klan sandığını bastım hocam. Al sen de hocam.
Söyle bakayım ne açıyoruz?
bin altı yüz yirmi altın.
Tamam.
otuz üç ok kular.
Evet.
beş goblin kulübesi.
Evet.
elli dokuz barbarlarımız.
Evet.
yüz kırk yedi şövalye.
Evet.
yirmi iki iksir toplayıcısı. Hocam yine mi Efso gelecek? Çıldırtma bizi.
Kapat gözlerini bak.
Kapattım. Adam adam et.
<laughs>
Kekliğimi vurdular, kanadımı kırdılar. Adam adam eline aldığı zaman Efso açıyor. Ciddi anlamda profesyonel olmak çok önemli.
İşte bu kadar. Bu iş, bu iş, bu iş bu kadar.
Oğlum bunu, bunu ben geçen on bir tane açtım hiç çıkmadı ya.
Abi ya dün duş aldım.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
<laughs> Evet.
Bir de ben gümüş sandığı açayım.
Aç, aç.
Bok çıkartayım da gideyim.
Devam.
Evet. Açılışa da verelim ha. Yazık hesabı katılsın. Hemen bir diğer hesabımıza geçelim. Ve Hasan işte dediği gibi sözünü tuttu. Bir dahaki sandık açılımına bütün sandıkları sarı göreceksin dedi ve yaptı. Hemen hızlı bir şekilde onun da sandıklarını açmak istiyorum. Hasan'ım çok kaliteli bir şekilde. dört altın sandık geliştirmek var ya, büyük zaman kaybı can. Yani bir son bir tane iki tane altın sandık kaldığında devamlı gümüş sandığı aç kas, gümüş sandığı aç kas yapmak zorundasın.
Fedakarlık.
Fedakarlık çok büyük.
Evet.
Hemen hızlı bir şekilde ben ücretsizleri açacağım. Klan sandığını cana açtıracağım. Bugün çok şanslı olduğu için. Hızlı bir şekilde.
Şans demeyelim ama.
Oo, atıcı buldum hocam.
Kabiliyet diyelim.
Atıcısı da beş oldu.
Tamam, devam edelim. Atıcıyı da hiç sevmem bu arada.
Ben bayılırım ya atıcıya. Clash of Clans'te de bayılıyorum. Clash Royale'de de çok seviyorum.
Devam edelim.
Hızlı bir şekilde açıyorum. Hasan hadi Hasan.
Minyon sürüsü, iki büyücü, iki eksik toplayıcı, yirmi iki oklar. Hemen hızlı bir şekilde bunu da açacağım.
Aç abi. <clears throat>
beş oklar, on beş barbarlar, on beş minyonlar, üç barbar kulübesi.
Elin destansıya bile gitmiyor ya.
Elim destansıya bile gitmiyor ama sonuçta <coughs> geçen sefer de ben tıkladım, ondan sonra sen buldun. Hızlı bir şekilde taç sandığını da açalım.
<clears throat> Aç bakalım.
iki oklar, otuz ateş ruhları ve oğlum ben hakikaten destansı bile açamıyorum ya. Hocam klan sandığına hiç elimi sürmüyorum. Hasan senin için elimi sürmüyorum.
Gel. Söyle bakayım ne geliyor.
bin altı yüz yirmi altın. iki dart goblini.
Evet.
yirmi yedi çarpma hocam bok gibi ha bu sefer.
Evet. Devam.
kırk altı kraliyet devi.
Ümidini kesme. Geliyor.
elli yedi goblinler.
Sen dur ya.
yüz on elit barbar. Hocam sıçtın hocam, destansı bu.
Yok güzel bir destansı açacağım arkadaşımıza.
<laughs> Çatı açtım hocam. Hocam rezilsin hocam. Çek elini.
Beni ilk zamanlara götürdü cadı.
Cadı ilk zamanlar neydi arkadaşlar? Biz ilk oyuna başladığımızda çok efsane. Hasan'ım özür dilerim kardeşim. Olmadı bu sefer.
Ya herkes de açacak halimiz yok.
Yani Hasan ne yapalım, bizde de stok belli.
<laughs> Herkes de açacak. Bir dahaki sefere inşallah.
Bir dahakine. Bu sar...
Hasan özür dilerim. Tamam.
Özür dilerim Hasan. <laughs> Hasan!
<laughs>
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. <laughs> Allah bundan çıkmasa bari.
Metin'in hesabındayız. Metin yine bizim için iki tane altın sandık biriktirebilmiş. Teşekkür ediyoruz Metin. Bakalım mücadele özel sandık yok.
Ne olursa olsun.
Ee, Metin olsun.
Ne olursa olsun Metin olsun. <laughs> Metin olsun.
Ne olursa olsun, ne sandık çıkarsa çıksın Metin ol Metinciğim. Hemen ücretsiz sandıklardan ben başlıyorum yine hızlıca açmaya.
Başla canım. Başla canım.
Altın sandıktan bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Yalnız gelenleri söylesem bir efekt olurdu ya.
üç elit barbar. Sen söyle ya, yoruldum ben. on çarpma.
Çarpma, okçular, okçular, megadal kabuk.
Kaç tane sandık açtım. Evet bunu da söylüyoruz.
Burada kaliteli bir şey çıkacak gibi ha. İskeletler, silahşör, buz golemi.
Kaliteliye bakar mısınız beyler?
Buz golemi iyi ama.
<laughs> Destansı bile çıkmadı.
Buz golemi iyi ama.
Evet ben Metin'im için açıyorum.
Elini çeker misin?
Metin'im de hiç olmadı değil mi?
<laughs>
Metin'im olmadı. Metin için açıyoruz.
Metin'im. Evet abi.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Bak bana açtırmıyorsun.
Tamam bırak ya, bende de aynı şans var. bin altı yüz yirmi altın, üç mega dal kavuk, altı mezar taşı, altı buz golemi, <laughs> altmış sekiz minyon sürüsü.
Evet. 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 Tamam. <laughs>
Metin özür bro. Özür bro.
Elini kolunu çek.
Ya çek elini kolunu, her seferinde sona kalınca elini kolunu çek.
Ya lan. Lan sen. Oğlum bırak sana.
Metin özür dilerim Metin.
Bırak sana yavrucuğum.
Metin özür dilerim Metin. Ama yok, sıradan çıkması lazımdı.
Sonuçta kartı bulmamız lazım. Tokatlasana beni.
<laughs>
Hemen bir diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer hesabımızdayız. Tolga kardeşimin hesabındayız. Bizim için özellikle dev sandık biriktirdiğini bana söylemişti. Ve harika bir klan sandığında bitirmişler alt klanımız. Klasik mücadelede altıda birde kalmış. Herhalde bitirecek zaman olmamış olsun. Hemen hızlı bir şekilde ücretsizlerden itibaren açmaya başlıyorum.
Başlayalım. <clears throat>
Sen söyler misin Can biraz?
Tabii. Altın, buz golemi, iskeletler. İskeletler. <clears throat> Devam edelim. Bir şey yok burada.
<laughs>
<laughs> Devam edelim.
Az önce bana söylediğin adam şimdi bir şey yok burada diyor.
<coughs> Altın, taş, elit barbarlar, havan, oklar.
Boklar.
Oo. <laughs> Evet, açalım canım.
Dev sandığı açalım. Oo hocam bir şey var gibi hissediyorum sen.
Bana öyle gelmedi ya. Elit barbarlar, buz golemi, mızraklı goblin.
Bir bok yokmuş hocam. Özür dilerim. Özür dilerim. Tolga özür dilerim.
Şu elini kolunu bir çeker misin?
Evet, klan sandığını cana açtırıyoruz senin için.
Efsane gelebilir.
bin altı yüz yirmi altın.
Dart goblini.
Açıldı.
Açıldı. Valkür. Elit barbarlar. Buz golemi. Bir şeyler olabilir. Üç silahşör. Bir arkana yaslanıp gözlerini kapatır mısın canımın içi?
Allah seni kahretmesin.
Bu sefer olmadı.
Daha sıradanı bulamamış.
Bu sefer olmadı.
Evet arkadaşlar, son olarak benim hesabıma geçelim. Ben çok yoruldum. Çok uzun sürdü. Evet, bildiğiniz gibi ben bütün hepsini sarı yapacağım demiştim. Hasan'la böyle karar aldık.
Evet.
Ve sizlerle birlikte şimdi ücretsiz sandıktan itibaren açmaya başlıyoruz.
Açalım bakalım.
Hah, doksan iki altın, bir buz golemi.
Okçular. Sanki altınlardan birinde bir efsanevi yatıyor gibime geldi.
Altınlarda.
Altınlarda sanki.
Sen açar mısın? Ben çok heyecan yapıyorum kendi hesabım olunca.
Tabii açalım açalım.
Can vicdansız gibi basıyor hemen.
Ya hiç oralı değilim vallahi.
Orallar nerede iyiydi? Öyle bir Cem Yılmaz'ın şeyi vardı sanki, videosu vardı.
Kötü.
<laughs> Kötü espri.
<laughs> Onlar şövalye, buz ruhu.
Hadi hadi hızlı. Ya beni bir çığlık attırtamadın şurada ya.
Aa, klan sandığın daha duruyor.
Tak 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 açıyorsun ya.
Klan sandığın daha duruyor ya.
Tak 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 açıyorsun, hiçbir şey yok ya senin açtığında.
Ya sakin ol ya.
Vallahi kızdım.
Annem açsın o zaman.
Annem açsın.
<laughs> Annem açsın.
Tak diye giriyormuş kapıda, ne var?
Oklar.
Hadi bakalım.
Şimdi taş sandığını açalım.
Taş sandığından.
Taş sandığını hiç sevmem ben. Lap lap açacağım.
Oo, bir korktuk ha.
<laughs> Prens gelince <laughs> Prens aşağıdan yukarı geldi.
Bir prens de çok tatlıymış. Altı yapmak istiyorum prensimi de.
Şu klan sandığından artık bir efsanevi hak ettiğini düşünüyorum.
Hadi lütfen ama artık ya.
Hak ettiğini düşünüyorum.
Adama iki tane açtım, bana bir tane aç.
Adam mı?
Ruki.
Ruki ya lütfen.
Ruki.
Ruki!
Kanka senin için her şey.
Ben açtım.
elli bir havan. seksen bir oklar. Ya yine boklar ya. Yine boklar.
Top.
Yine boklar Can.
Ama mini P K'yı değerlendir. <laughs>
Ya aç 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 ne açtın ya?
Öfke.
Evet oyun severler, bugün sizlerle harika bir sandık açılımı açtık. Sadece üç tane efsanevi kart bulabildik ve ikisi Rukiye'ye gitti.
Ülkeye gitti.
<laughs> Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Jimmy'yi görmek istiyorsanız da yorumlara Jimmy seni görmek istiyoruz.
Beni sevenler yoruma yazsın.
Sen lütfen gel, Jimmy sensin yazsın. Bunu yazan olacak ben eminim.
Jimmy gel yazsanız yeter.
<laughs> Jim bile yazsanız yeter arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Ya ne karıştırıyorsun montajı?
Aç bakalım.
Oyun videosu çekiyor, oyun.
Lan olsun onu da koyardık ya.
Yemiyorlar ya, kapatıyorlar sıkılı.